Merhaba diğer takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerlerinize olsun değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olsanız iyiyiz Allah'a şükür. Hamdolsun. Evet. Hanımefendiler gaz arıtmaya başlamış. Kolay gelsin.
İkisini arıttık bile.
Ee, ben anca bakalım oradan geldim, bir çay içtim. Ne ettiniz?
Şöyle ben çayran içmedim. Ne ettim biliyor musun?
He.
Zehra'yı arıyorum.
Bu ıhlamura şey ettim. E, defne yaprağımdan onu karıştırdım. Koca bardaklarına birer bardak içtik. İki gündür üç gündür öyle diyor.
Çay etmiyorsun da ha?
He. Kızım çay içemem adam bir bardak içerisi içiyor. Desteği niye dedim. Çayım çok.
Zehroş gelme mi daha bitmedi programın.
Sebil oluyor hadi.
Ya bitmedi o.
Kız! Gelme mi kazartıyor.
Şimdi arkadaşlar gaz diyorum ben bugün de. Gazlam kesildi.
Sen kadar peki otur.
Gaz temizliyoruz gölgede gel diyor.
Şurada da yavrularımız var. Havize komşumun yavruları var. Kedi yavruları. Allah'ım büyüdüler bunlar. Şunu Halime geçen tutan dedi ya. Bakın bu vallahi arkadaşlar. Bildiğin baranak gibi oldu mahallemiz. Kedi, köpek yavrusu. Küçük küçük. Şunu Halime tutan dedi geçen tutamadı gır kediye. Allah'ım yarabbim ne yapsak işlesek bilmem. Vallahi ve ve bitiremiyoruz da yiyecek içeceklere.
Oralara gitmedim daha. Gezmeye. Çorba pişirdim işte. Mantar ettim içine vallahi. İki çiğ. Giydik.
E, Hacı dayı da sabahleyin geziyordu.
E, yürüyüş yapın hadi dedi.
Yollarda dolaşıyordu. Ben mutfaktan çay döktüm de.
Görüyorum ben seni mutfakta.
He.
Akşam gidecektim. Kocası vardır evde dedim. Gel.
Gel edin ha biz toplu sana gelin ben.
Hayır gelin diyecektim diyorum.
Sana gel dedik gelme.
Şey benim adam erken yatıyor go. Hatice bak ekmeğini yiyor, yoruluyor benim bey. Vallahi erkenden yatıyor.
Hayır e, turpan bitiyor verin. <laughs>
Ha kavağı gitti bak yok adam. Sabahleyin gittiydi.
Söyle söyle gazları. <laughs>
Bıçak gelmiyor.
Ya ben yukarı yeni çıktım. Arkamdan yıkıyorlar orta. Bakan bir varayım bakan bir yukarı çıkan ya.
Ya verdim ben bıçağı.
Vallahi benim adam bensiz bir şey yapmıyor.
Kesmiyor.
Arkasını önünde toplayacaksın duracaksın işini kaydına.
İşte
Kesmiyor bu bıçak değil.
Bir çayımı içen de öğleneyin diye acele etmeyin dedim. Buna da narasın benim adam bıçak ve yıkıyor ortalığı. Hadi be.
Verdim bıçak kesmiyor.
De galiba benim işim başımdan aşkın öyle söylüyor bana.
Hiç kalmadım şimdi gaz.
Ne bileyim ben hepsini kes dedim ben ona. Ben aşağı inmedim ki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı mı gaz?
Yo yedi de.
O zaman orada diyor. Ben orada düşürdüm. Birini kaçırdı da zor koydu.
Telaşlanma evesi. Gacarasını ölüyor bakalım. Bir inerin ölsen aşağıya. Şey gideceğimiş.
Ben
Geri Mesut'a gideceklermiş. Kavak sarmaya da. Onu acele ediyor.
Kârı bağlı olsa beş on kuruş.
Kerinen zarar bir ara dişli. <laughs>
Zaten bir de.
Yine de Allah bereket versin ya. Ne edeyim ya. Yazı.
Ya, yaktığın odun kârı olsun.
He yazın onun ha kavak parasından çıkardık yaza. Ondan sonra ha bak odunlar bir sürü kar kaldı. Dallarını satıyoruz. İncelerini yakıyoruz.
Ben dün Allah başa böyle yandı dedim. Pırasaları. Ana yaprağından bitmeden dedin ya sen.
He.
O vallahi ıspanaklarım, ıspanaklarım canlı öyle şey gibi.
Bükmedem galde. Ben kuyuladım.
hacı o dibindeki arsanın
Bunlar da.
Sucu geldi. Suyu da, suda yazıyor. Paraları yatırmadan sucu geliyor hemen. Gün gelmedi.
Yatırmadınız mı?
He? Yatırdı, yatırmıştır. Çarşamba günü yatırmıştır. Hani hemen birini yatırmadan biri geliyor arkadan.
Evet, dört hafta kızım öyle gözün açık durmadan geliyor.
He, birini yatırmıyorsun, birini yatırıyorsun.
Katka gıçı kaldı. Gıçını kesmemişsin.
dur sen kesilmiyor hacı. Buraya baktım yumuşak kesiliveriyor.
He, anladım.
Arkadaşlar gazlar artmaya devam. Zerruş geldi. Gazlar artıyor. Zerruş nasılsın dünden bugüne?
Çok şükür Allah'ıma iyiyim ha.
<laughs> Zerruş'un suyu çıkmamış o kadar.
Çıkmıyor vallahi bu.
<laughs> Zerruş'un bu sudan çektiği nedir bilmem ben.
Üçüncü kata çıkmıyor, suylar da azaldığından. Vallahi kovayla çıkaracaksın, kova indirdim şimdi
Hadi ya.
Hiç mi çıkmıyor?
aşağı.
Vay koy.
Hiç çıkmıyor.
Zerrenge mentile mi kapattınız?
Kapalı değil, açık.
O kadarcık çıkar.
Sula kızım sula.
Çıkmıyor vallahi, bir tıkım su çıkmıyor. Bir de patlak var ya
Allah.
Hacı
bizim.
He.
Aha ondan. Şu kapıdan girdim, o büzün altında patlak var.
Hiç sevmem Allah. İnsan olup da akan suyu gibi olmuyor.
Tabii olur mu?
He.
Gıdım.
Allah'a emanet ol oğlum.
Ne bilsin çocuklar.
Şimdi gazlarımız sucu geldi arkadaşlar da suyu yazdılar. O da gazları merak etmişti, bakmaya gelmiş yazan adam.
Beylanan evvel gazcı oldu bak. Dedim ya olmuş.
Bunlar anaç herhalde Cemile.
He, onlar öyledir Zehra yenge.
İri.
Zaten üçü yavruydu bunun.
He.
Sen yine birini alakoyuyorsun.
Kalmadı galiba, geç kaldık.
Ekleyen mi?
Gitti.
Kafasını hacı.
He?
Kafasını ekleyen mi? Diken mi?
Hiç.
Ayaklarını da yiyor annem de Cemile kafasından.
Ben yemem, darıtmam da.
Ben yerim.
Ayaklarından kafasına annem yiyor bunu diyor. Ne yerin, ne arıdarın.
Tertemiz şuna bak, yenmez mi?
Aa, aa sen
Soydum ben bunları.
Tavuğun ayağı yenmiyor da bu kazın ayağı niye yeniyor?
ne bileyim ben. Yiyen tavuğun ayağına da yiyordur Zerruş.
Aa, yenmez tavuğun zaten. Bu kazın.
Sebep ne? Aynı şey.
Yüzülüyor mu bakalım?
Yürüyor mu Seren günüm?
Tabiye baksan hacı. Ha?
Aa burayı şey ettirin vuruyor. Şeyin içine
Yine de iyi olmuş hadi bizim gazlar.
Güzeller.
Geçen sene zayıf.
Bir kese, bir keseydi. Heh.
Cemile geçen sene zayıftı ya, bu sene güzel.
Geçen sene ha. Bu sene hazır yem çok değil Zehra'nın. Azıcık daha ondan oluyor.
He.
İlkini yoğurdum öyle gider.
Senin adam dolar koyun gidiyor. Herkes iş başı. Dünküne bakınca böyle hava daha esiyor Halime.
Hmm.
Dün çok güzeldi hava.
Güneş var ya şey esiyor.
Hayır öyle soğuk esmiyor ya, soğuk değil.
E Kasım'a girdik. Soğuk olacak mecbur.
Ha ana o kadar çok soğuk değil.
Yem aldığımdan belim ağrıdı.
He?
Yem aldığımdan yanım belim ağrıdı.
Açık dürbün oluyor. Hacı dinle.
Ses geliyor gibi geldi.
Hiç gördüm kafaya.
Serşun hürmüş varmış. Hürmünü getiren. İki tane hürmüz var, ikisi dişi yaramıyor bize.
Kafanın yendiğini bilmiyormuşmuş hacı. Halime. Ne diyorsun kafayı diyor, ayağı ne diyorsun diyor.
Doğrudur. Ya çoğu insan gene yemiyor Sevim yenge.
Sen yemen değil misin?
Ben pek. Niye?
Ben ben kafasını değil ben içini gene yemem.
Ben
Ciğerini şunu bunu.
Ciğerini veren ben diyeyim. Benim adam sever de.
her yakasını severim. Ben de derisini çok severim.
Artık da zıpladım yarım buraya.
Diş yok ya.
Ben gazı çok şey yapmıyorum ya, tutmuyorum. Hani benim adam yiyor.
Halime eti sert geliyor ya ben dişlerden.
Hasan hani edinem demese edinmeyeceğim ben gaz falan. Onun yerine etlik alacaksın.
Halime benim kalmadı.
Komple temizledin mi?
Hepsinin kökünü kazdım.
Hmm.
Çıkın.
Bunlar da beni gidin.
Al ya gaza bak.
Bak Hatice bak, aa o üç kiloluk çıktı var. Bir sabah anne çocuğu korkutma, korkuyor.
Açılmıyor.
Bir sabahleyin bir akşamleyin birer çiğ yiyorlar.
Araba geldi ya size mi kime bilmiyorum.
Ah azime.
Şeyle azime git.
Ha.
Aa bunun kaba tüyü değil de ince tüyü eğli insana. Ha şu kırık tüyleri bak.
Hmm.
Yine de güzel olmuş, şunu bak Halime.
Çoğunluğunu yoğurttum böyle çıkarıyordu.
Maşallah iyi olmuş.
Bana
Adı benim yavrular geç çıktı.
Ciğerim yandı gitti boş boş.
Neden?
Aa, elindeydi. E orada çıkabiliyor diyor da.
<laughs> Sen sen sana
Bir çekişiverdi bir zaman elimin ne bileyim ben onun öyle yayını ilk sıralar. Çekiştiler benim çocukla. Ne?
Ne kuzum ne?
Güzel.
Canım sıkılıyor.
Korkusunu yukarı çıkacak o da ona. Seda'nın alıyor bu da temizlik yapıyormuş. Anası halıları yıkamaya vermiş. Tip köşe temizleyeceğimiş. E bu da hastaydı, yeni oldu. Şimdi ceyran yapacak karı kapı diye. Ben de getir kızım da dedim dursun bizde. Selim'im okulu gidiyor zaten. Haftaya tatilmiş, bir hafta ara tatil. Ayaz geldi bu mu Halime?
Bilmiyorum, haberim yok.
Hepsine vardır.
Hepsine vardır.
Pazartesi günü. He, pazardan sonra bir hafta tatilmiş.
Haberim yok daha benim. Bir şey diyen olmadı bize.
Benim sevim dedi. Acı bundan Rümeysa'yla Cumhurcan istiyormuş da.
Aa, vallahi.
Yoruldum. Batırayım mı hacı?
Batacak o.
Kanatlar zaten böyle uğruyor olacak hele ki.
He. Kestim ben onu hacı. Kesilecek yer kesin.
Anne bir hafta tatil. Hatice bak, bu bizim buralarda olmadığından gaz değişik geliyor değil mi? Bizim memleketlerde yok. Cumbur tarafında böyle tavuk olur.
Bizim tavuk.
Bol bol köy tavuğu olur. Beslersen onu da.
Hatice'nin evi ha bizim bura gibi. Çayırlık, bol arka yanı.
Tamam da gaz bilmeyince bol bol olsan olacak.
Cüme, cüme.
Hani, aa, babam gelinde geniş bilmo.
Hayır, tavuğa demek istiyor, tavuğa.
Bizim köyden biri Şanlıydı biraz kardeşler.
Onlar rüzgarda uçuyor tavuk tüyler.
Gazlarını getti aya. Ayrıldılar.
Nereye gı?
Kovacığa geçti.
Ee, so.
Tarlalara götürürdü onları.
Alıştırmışlar.
Gel, gel yanıma benim kızım. Gel. Korkma anneannem, sen onlar senin nasıl gelecek yani hiçbir şey olmaz.
Otur kuzum.
Kimler gelecek diyor.
Bunlardan korkuyormuş.
Aa, canım bunları yiyoruz ya.
Pıtırak mı don kimin kalın don?
He?
Tatlı et. Et bu et.
Kalın don don kimin pıtırağını kimin?
Benim ay şeyinin damla gelin mancarına gitti ne öyle hep oturmuş.
Ne?
Elimde ne yemek diktiydim hacı onu ben.
Gel kuzum bakayım.
Yanacak gayla atılacak o.
Gel.
Arınmaz ki.
Yapış elimi.
Gittim mecbur ne edecek baktı. Onlar biliyormuşmuş da kot pantol giymiş gitmişler.
Tamam gel.
Çizme giymişler ona yapışmazmış.
Hayır sen ben varken niye korkuyorsun anneannem? Ben varım kuzum senin yanında.
Ben bilmediğim için.
Hadi merhaba de bakalım be.
Bunu sonra ben yapayım sonra.
Hadi babam video çekiyor.
Öyle yani.
<laughs> Merhaba de. Ben bunun huysuz...
Bırak.
Abo.
Erdal da tak içerisinden kesmiş. Lan acı öteye kesmiş boynunda. Dibinden kesmişler. Kesmiyor diye ki ne?
Halime yorulduysan iyi kapat birazdan bir daha çekeriz.
Ay soya soyarken bir olaydım değil.
Bayağı da değil.
Geçen sene o hürmüz reçelliğimiz neydi gı? Hürmüz araya araya.
Bu sene şansınıza bu sene de rüzgar var.
Gözünü sevdim ya.
Kuytu bir yerde yapsaydın iyiydi.
Aha şu dedim gibi.
Ben bir işim
Tutar diye gelin var.
iyi galiba oluyor oluyor.
Koltuğu şöyle çekilseydin kız.
Mehmet! Masanın üstünde börek kovacım sana ayrı. Ya onu başka yok. Ay.
Telefonu kapatın.
Anneanne.
Olmasa ara telefonla.
Ne yiyeceğim ben? Karnım acıktı ya.
Yedi, arıyor, biliyor.
Yolma işlem bir taraftan devam, ben de bir taraftan öteliyorum arkadaşlar. Vallahi geçen sene de soğuk aldım da ellerim ayaklarım tutmadı. İki üç gün hasta oldum ha bu gazlar arıdır kanatı icaba. Aman bir soğuğdu geçen sene. Fırıl fırıl esti.
Dinlemedi, kesmedi, kes.
He?
Kes diye kaç kere dedi, kesmedi.
Vay. Bu iyi oldu herhalde var. Vay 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 vallahi diyeceğim. Ay.
Yoruldun mu? Hatice bak gazi olmamışmışım.
Ve koltuğu şöyle de çeksen de şuraya koysan bet olur.
Gazi olmamışmışımdır hiç.
Üf. Şey olmadıydı da yolma mı? Ferişten kattırma. Tavuk geliyor gayet tavuk kaynıyor.
Her şeyin bu azıcık gazi olması zor oluyor.
Zor bilen değil ha yolunda.
En kolayı mısır. Mısır çabuk yolunu verir.
Ha seni çağırdım ha.
Ben arkadaşlar gazları türeceğim şimdi.
Ya ne edecek sadece? Ne edecek sadece?
Yukarı çay pişirmeye gideceğim. Çay edip geleceğim.
Buralara gelmekten aslında sana var sadece.
Korkma korkma kuzum korkma.
He.
Benim ha şu halime açık şu sakat gibi daha uzun benim.
Hmm.
Gerisi iyi.
Hangisi?
Aha so.
He. Yılık yılık yürüyor.
O azıcık sakat gibi Zehra'yı bu.
He. Gayet kaydı.
Yedim ben.
Hayır, güzel olur. En çok derisi.
Hava soğuk.
Bak ne diyor televizyon?
He?
Kolesterol yağdan yükselmezmiş.
Ee?
Daha da doktorun programı var sitede her gün takip ediyor. Oraya profesörler katıldı. Yağdan yükselmezmiş kolesterol. Bu yediğin şeylerden
Nohut aşı. Nohut aşı köy mercimeği. Onlar yükseldi. Onlardan uzak. Köy mercimeği hacı. Hayır, onlar kokuyor.
Rüzgar da alıp götürüyor.
He?
kırmızı et yiyeceğim, balık yiyeceğim.
Rüzgar da alıp götürüyor ateşi.
Bunlar kolesterolün düşmanıymış. Düşürmüş yani. Beyaz et, kırmızı et bunları yiyecek.
Bana da kırmızı et yemeyecek.
Ya her şeyin bir şeysi var.
Ya tabii kırmızı et kolesterol yükseltir.
Bak anneanne. Bak ben şuraya
Bak Zehra.
Evet, profesör, valla doktorun programı çıkıyor dokuz buçukta.
gidelim diyelim.
Her şeyin bir kararı var. Fazla yedik mi çıkar.
Yani hadi.
Ha.
Ben geldim de Zehra yok. Şuna verdim. Şu kadın çay atacak aslında hemen bir bardak çay içecek.
Ben çay atayım mı o zaman?
Atı.
Ben de şöyle don ben madem hadi.
Zehra kalk telesi. Bunu bunu götür.
Aa Halime kapatsın Halime türeyesin bunlara. Sen zaten hanginin incesini aldıysan. Aa ben şunu türeyeyim de dur bakalım.
Dur, ayaklarım tutuldu valla.
Duruyor be yiyor mu?
Aa.
Dün de Cemile gene.
Millet alır diye galiba Halime arıt atacaksın.
Çay niye vermedin abi?
Ha acın arıt acı kalıversin.
Dedim kızım içmeyeceğim dedi ya dedi.
Ay ben de.
Ben olsam
Sen dedim neden pişiremediniz dedim.
Anneanne.
içmeyeceğim dedi kızım, açık gideceğim dedi.
O o adam değil mi?
Anneanne.
Kahve mi?
Ben ha kızımı şimdi yukarı götüreceğim. Dur kızım sen.
Hani şurada küçük top var ya.
Ee, koş halde.
Ay olmuyor.
Aşağıya alemimin derdi verem oldu.
Hiçbir şey yok orada. Bak hiçbir şey yok.
O artık artık ben bunu kendi benim topum yaptım.
Kedi yok, köpek yok.
Artık abimin topu
Soğuk olsun orada.
Gel alam gel ikimiz
var, benim topum yok.
Soğuk olsun orada.
gel.
Evin içine soba gitmiş.
Benim eski topum vardı.
Benim oğluna afiyet
Babam aldı, babam babam
Ne? Ha.
ilaç.
Bak
İyi yeter o ya. Onu da deriz.
İçine e, sobadır orada. Gelin.
O zaman perşembe günü ayarlayamak acaba.
Ayarlayayım.
Ben cuma günü şehir gideceğim. Cumartesi gideceğim.
Yani.
Ya ben cuma günü eğlenmeyeceğim de gidiyorsun geliyorsun diye zaman geçer.
Halan ne oldu buna perişan.
sen cuma günü mü gideceksin?
Geri geleceğim. Aa ben çarşıya gideceğim cuma günü. İşim var onu halledip geleceğim.
Onlarda havayı patlamış var.
Seda da kaldın yine erken mi geleceksin?
Serruş.
Bunların oynamış ama birazcık patlamış.
Hey.
Buraya.
Alıverdin mi topu diyeceğim.
Al
Aldınız mı?
O güne seni yoluyorsun da aksi gibi o gün de senin işin çoğu.
Ee.
Anneanne.
He?
Bak birisi oynamış ama birazcık çömmüş.
Bu cumartesi pazara gitmişti. O aksi gibi o gün de burası olmuş.
Birazcık batmış ama.
Ya dayımın kızları gelecek. Seda'yı da gün edem dedik biz birer gün. Birer kere dönem dedik. Seda da bitecek galiba bizim.
Çatının da birazcık batmış.
Ben galiba gece geliveririm Erdal'la servisine.
Bir daha canımız istedi.
Oraya nasıl gitti ben bilmiyorum.
Dayımla ederiz. <laughs> Sen şeyini koy ve
Bizim kimimiz var değil mi hacı?
Ne zaman?
manzara
Zaten
He?
yaparız.
tabaları birazcık çömmüş.
Cuma, Perşembe günü etmeyeceğiz mi?
Ederiz.
Çaval senden birazcık çömmüş galiba.
Bana başka
Başka zaman diyor ya.
Hmm, sönmüş havası.
Çünkü birazcık patlamış mı bilmiyorum.
Ya ben başka zaman nereye gidiyorum? Ben bir gidersem Seda gibi giderim hafta sonu.
Büyük abimler mi olmuş? Büyükler Uçak mı?
Şey var.
Abi
Evet, benim dayımın kızı vardı. Bir oğlanın birine vardı.
Yok, benim burada da o ben getirdim. Onu orada bir şey sohbet eder.
Sen yaza ben bırağa demiş. Ben demiş ona varacağım illa ki demiş.
Bunlar ne biliyor musunuz?
Kazın güzelliğine bak Halime.
Bunlar uçak.
Yakından aldıracaksın mı?
Yunus değil uçak bunlar.
Gazlar güzel olmuş biliyorum.
Bak.
Geçen sene zayıftı benim gazlar.
Ben senin elinden yükseltmem. Sen çalıştığın parayı yatır.
Buna bak bir, şu çok güzel.
Kendin kışın. Şuraya git.
Bu benim gidince çiçeği.
Hemen.
Anne ütülese hemen çıkayım hadi.
Hemen çek. Valla işte hemen bak beş pardon hemen.
Aa ikisi var. Ay.
Hadi Cemile, Cemile.
Galiba. Dörtten sonra gelirim.
Tamam abi o zaman oturam. Ha, ha. Aradan da.
Cemile.
Ha Hatice.
Cemile gel artık. Hemen demler konuşuyor. Buraya gel.
Gazları annemi teslim ettim arkadaşlar. Ben çay koymaya gidiyorum. Hatice bu da sonuncu yarıdıyor galiba. Sonuncu gaza. Son kesti yarı diyor.
Hadi
Ben bunu
Kedi tüylerden yiyor. Vay kıyamam ben sizi. Neresine atıverenini bileyim ben.
Kafalarını ütmeyeceğim hiç.
Bitsin.
Şöyle dibinden alevlerden alsın.
He. Bunlar bitsin diye.
Beş tane yap. Ha, altı.
Suyumuz da galiba
Biri yok.
Demek ki
tamam şimdi.
Yediymiş galiba.
püf püfüne.
Biri yok kafası.
Püf püfüne oluyor mu demek ki?
Aha böyle kolay oluyor hürmüzüne.
Yeni duydum.
Çabuk oluyor. Evet arkadaşlar, ben sofra hazırlarken çekemedim. Hatice ablam, Zehra yenge, annem geldi. Halime de gel dedik. Onun da işi gideceğimiş dörtte de. Ben gel yemek hazırlayacağım işini.
Yemek
Sen de gel çay içelim dedim, ekmek yiyelim dedim.
Sen sen.
Çorba pişirdim, patates kızarttım. Hemen kahvaltı türü bir şeyler koydum. Koyma dediler ya, yine de ben koydum. Geç başladık. Soframız, çayımız pişti. Mutfağa da hemen koyverdik. <laughs> Salonun altında benim oğlan yatıyor diye ses etmeyeyim diye. Daha havalar soğuk olsa mutfakta veren yenmez de. Havalar iyi.
Ben de mutfakta yiyorum da.
Daha havalar iyi.
Mutfağa çayım mı?
Evet. Sabah kahvaltısında işe gider mutfakta yiyoruz.
He.
Öğlen akşam olur.
Öyle akşamleyin yedik biz burada, hiç benim burada sabahleyin denk gelmedi. Çocuklar televizyon bakıyorlar ya.
He.
Mutfakta televizyonun başlan başlan siz.
Doğru dersen doğru.
Ben galiba video çekiyorum diye. Siz için çaylarınızı.
Su kabuk doğrayacaksın.
Soframız kondu arkadaşlar. Neyse. Biz çayımızı içelim, ekmeğimizi yiyelim, gazlarımızın içini arıtacağız. Arıtmadık da. Tek <laughs> kovaları koyduk da.
Kapıyı yiyor dedin köpekler götürdü bunları. Arabanın içine koy. Arabanın kapısında o.
Arabanın iç yanına koymadık. Kedi köpek gelmesin diye. Bundan sonra sabahleyin ben kahvaltı yapmadım. Bayağı karnım açtı. İki bardak çay içtim de hemen alacele. Neyse bakalım arkadaşlar.
Attım attım ben. Ben attım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Biz gaz arıyorduk. Benim takipçilerim geldi. Buradan Nezahat ablamgil geldiler Uşak'tan. Takipçilerim geldi. Hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Arkadaşına. <laughs> Canım takipçilerim. Allah razı olsun. A B de var orada. Arabaları var. Gaz arıyorduk. Çıkmışlar gelmişler. Hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Biz de bir taraftan gazlarımız, çayımızı içtik, ekmeğimizi yedik, aşağı indik.
Bezinden daha güzel oluyor sen.
Misafirlerim geldi arkadaşlar. Tekrar şimdi çay koydum geldim. Bir taraftan sabunluyoruz. Şöyle.
Bunlar sabunlanamıyor böyle.
Ha, dışının kabasını şöyle tertemiz.
Eskiden bayağı normal sabunla sabunlardık.
Bir tozu toprağa gitsin, ütelendi ya, kara yerleri çıksın diye
Ha.
Öyle de.
sabunluyoruz.
Daha içini alakası.
Ha, içi temizlenecek.
Gaz,
Ha.
Yolu işte bu kadar temiz değil ki.
gaz değil mi bunlar gaz? Gaz gaz.
Gaz gaz temiz yani yaz yaz.
Ne kadar bunlar kiloyla mı satılıyor?
Vallahi. Suyu nereden getiriyorsun be?
İçeriden aç.
Hatice bağırdan avludan kapadı bebe.
Vay vay.
Var var, kapanacak yeri var. Arınıyor galiba. Başladık arkadaşlar. İçin, içini arıtıyoruz.
Vallahi senin uşakta olduğunu ben bilmiyorum be.
Temizliyoruz.
Çay vermiyor kızı.
Sizin işiniz var.
Olsun olsun, ben gor gelirim, sen ben içeriz.
Abi çay. Cemile
Ya oraya masası oldu.
Buraya kadar gelmişsiniz.
Ay olsun, sonra bir çaya geliriz ya.
Sen şuradan kesiyorsun.
Olsun olsun, hayır hayır.
Çay içmeye geliriz, sizin yoğunsunuz.
He. Olsun olsun, ederiz.
Uşakta duruyorlar. Benim bunlar uzak yerde biz duruyorlar. Bana yakın kız.
Aa, Uşak'tan.
Bunu Uşak'tan evet.
<laughs> Abla Denizli'liymiş.
Sen de var mı numarası bunların?
Yok yok, ablam aldı şimdi benim numarama. Ablam Denizli'de oturuyormuş.
Şey, ben numarayı verdim ablaya.
Denizli'den gelmiş. Tamam. Alırız oradan.
Kaydı beyan.
Oldu temiz.
Galiba o çay veren içemin.
Vakti.
Çıksam iyi olur sana burada oldum.
Tamam.
Gelini de alıverelim.
Dokuzda onda mı burada olacak?
Ha, sabahleyin buraya erken açılıyor bizim Perşembe pazarı. on geç. sekizde dokuzda.
Hepsini alalım.
Bizim yaşlılarımız sabahleyin alışveriş ederler, gelirler. Bir şey kalmıyor diye.
Oo, A- A- Abdullah nerede o?
<laughs> Erkenden gelin ki yine de bir şeyler bakarsınız, ayağınız alışır.
Dedim ki.
Bir iki müşteriniz olur, satarsınız.
Yok, sorun değil. Ben zaten
He.
Mehmet.
sipariş üstüne getiriyorum hep.
Ne zaman
Hadi gidelim.
Onda olacak ora.
Hadi hangisiyse evi orayı da öyle.
Çıkmaz. Çıkmaz, korkmayın siz.
Ben buraya gelince haberim olsun da yeni doğum yaptı. Gelin benim olsun da alırım.
Al.
<laughs> Teyze enik var burada da arkadaşlar.
Bayınca bir tane gelmiş zaman.
Araba gece mık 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 diyor.
Yani
Demin Sen göğemiş.
Git bunlar sabunlanacak.
Ama annem babam sadece ben demiyorum.
Ben de çok gittim göğemedim. Göğemli mi?
Servis yıkıyor arkadaşlar. Tertemiz ısladık.
Herkes bilir o deli adam.
Birazcık ısladık.
Hı hı.
Şöyle sabunlanacak, içi deşilecek.
Aynen, aynen o dediğinden. Zibilinin teki.
İyi bak değil mi?
Bizim arkadaşlar gidiyorlar arkadaşlar. İşiniz çok diye gidiyorlar. Aslında ablam beni yorum yazmıştı da ben bugün işim çok yarın gelin dediydim. Yorumu görmemişler. Ee, nasip daha buyursunlar gelsinler inşallah. Ablamın biri Denizli'ymiş. Bir Uşak'ta oturuyormuş. Gazlarımız yıkanıyor arkadaşlar.
Kesme kız.
Aa sen ki kırmızı geçer. Benim büyük bıçak nerede kaldı? Orada mı kaldı anne?
Aa burada büyük bıçak.
Ya
Aa o güzel kese.
Kes bu kesmedi işte.
Şşt.
Zehra gün içinde yok ki
Gazla, ga, köpekler gaz kokusunu duydu ya.
Aman yenge kesiyor Zehra.
Hepsi geldiler başımıza.
Kedin de şey yapan tabii.
<laughs> Allah'ım. Pinimizde gördünüz mü bizim misafirimiz var arkadaşlar. Piniye bakın piniye. Sevimin pinisini çıkmış da. O bilen bak İlya'nın içinde ne var diye. Hey yarabbim. Büyük boğaz, küçük boğaz.
Taşlığı yaracağız. Değil mi?
Ögün bir kopar.
<laughs> Hatice babam taşları temizliyor annem gazların içine. Gazla.
Zehra yengem oturup
<laughs> Zehra yengem yoruldu oturuyor. <laughs> Bitirdik olduk galiba arkadaşlar da. Ben videoyu bitireceğim de. Bugün benim videom yok, yetiştirebilsem akşam yetiştireceğim inşallah. Ondan dedim bitiriveren gari. Şu temizlenen gazlarımı gösterin. Ay. Aha gazlarım temizlendi, tertemiz ettik. Gazlarımızı temizledik de. Son şeysini geçeceğiz gari. Elden bir daha geçireceğiz. Hortum taktık avludan. Dolaştırdık. Uh. Vallahi burada kölgeye geliyor düşürdüm ben. Ay çay içeceğim geleceğim arkadaşlar, bitirdik olduk. Çay içeceğiz gari.
Daha memişim biri de bu.
Aha bitirdik olduk gari arkadaşlar.
Sadece
Az kaldı gari arkadaşlarım. Değerli takipçilerim. Süslüm. Ne diyeyim galiba vallahi bu.
Ya o yanında.
Bugün böyle olsun videomuz inşallah. Güzel arkadaşlarım, YouTube ailem. Değerli takipçilerim.
Şeysi bitti senin dedesi.
Tam takipçilerim de işin için üstüne geldi. Vallahi fazla ilgilenemedim galiba. Neyse bir daha buyurun gelin dedim. İşimiz çoğdu bugün. Millet dedim toplamışken şu gazlarımızı da veren. Gazlarını vermiyor ha. Sabahleyin başladık. Saat üç, üçü geldi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle olsun. Tabii bizim işimiz bitmedi de az kaldı. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bir daha vermeyecek.
Ben sana hala gitmiyor.
Cümleten hayırlı günler.
Devam.
Zehra yengeyi var veriyordu.
Öyle şey olur mu ya?
Bir alışamadın Zehra yengeye ya. Değil mi Zehra yenge?
Her göz alışamadı, her gün görüyor halbuki.
Görüyor da alışamadı sen işte.
Yemiyor Sevim.
Yağlarını yap.
Önünde çok.
Yemiyor yemiyor. Sabahleyin çorbalar vardı. Onları dökmedim ben de yemiyor. Tok karnı.